Evet arkadaşlar, Pvz fuison videomda çok nereden indirdin diye soranlar olmuş. Evet, şimdi gösteriyorum size. Google. Birisi başka bir şey de sormuş. Ona da cevap vereceğim tabii ki. Şu an o video bekliyordur. Bunları Flippa Clip'te resim çizmek için lazım. Şimdi şunu yazacaksınız buraya sadece. Ya da bunu yazmasanız olur. Direkt Happy Mod yazın. Bu arada demin yazmaya çalıştığım şeyi yazmayın, bulamazsınız. Happy Mod. Şimdi buna gireceksiniz. Burada download yazıyor ya, download'a basacaksınız. Ben tekrar indir diyeceğim. Ben de zaten yüklü ama. Bak bu böyle yüklenecek işte. Güncelleme de yapmanız gerekiyor arada. Evet, açılıyor. Buraya atlayayım sizin için. Virüs falan var mı diyenler için içindeki hiç bu uygulamada virüs yok. Yani hepsi güvende. Merak etmeyin, ben çok denedim. Yüklendi. Şimdi bunu aç diyorsunuz. Burayı da ben yapamam yani. Ben de zaten yüklü, şimdi değil. Bu reklamı atlayamıyor muyuz? Atla. Reklama atla. Reklama atlamak istiyorum. Heh. Allah. Evet. Ben aça basmayacağım. Siz aça basın. Evet, geçin. Bende var Happy Mod. Happy Mod yazacağım. Allah, bu değil. Bu değil. Ne alaka? Bu arada ben onu oynadığımı bile hatırlamıyorum. Onu nasıl önüme çıkardı ben? Benim yani.
Gördüğünüz gibi şimdi buraya Plants vs Zombies yazın. Evet, buradan çıktı. Şimdi burada bakıyoruz hepsine. Ben bu sürümü yükledim. Ama bence bunu yüklemeyin. Tek tek bakın. Bunu yükleyin. Çünkü en işe yararı bu. Anında öldürme, ölmeme modu, yani ölümsüzlük modu. Yani anında öldürme, zombileri anında öldürme, kafasını koparma. Tanrı modu ölümsüzlük demek ama yani bekleme süresi yok. Yani beklemiyoruz bitkileri koyarken. Sınırsız güneş bir de. Evet, bunların hepsini göstereyim şimdi. Oyun gerçekten çok eğlenceli. Ama burada yapmanız gereken önemli adımlar var. Şimdi ilk sizde hepsi açık olmayacak. Birinci bölümü bitirdikten sonra buraya gelip şuna basacaksınız. Buna basacaksınız. Hatta birkaç kere basın siz. Buraya çıkın. Buraya bakın gelmiş mi diye. Gelmediği sürece sürekli basın. Ben şunu öneriyorum size, burayı. Birinci. Gördüğünüz gibi burada zaten denemeniz, görmeniz için oyundaki şeyleri çoğu şey var. Şimdi özellikleri gösteriyorum. Şuna basınca arkadaşlar plantler seçme. Peki ya bu ne işe yarıyor? Bir arkadaşımız sormuştu. Bu zombileri koymaya yarıyor. Ama bu sadece bu bölümde işe yarıyor. Bu yüzden zombileri koymak için bu bölüme girin. Ama bir şeyleri denemek istiyorsanız yani direkt birinci bölüme girin. Ve birçok kişinin de kesin merak edebileceği bir şeyi de açıklayacağım.
Evet. Şimdi o Obsidian Boss muydu neydi? O nasıl alınır? Buraya geçeceksiniz. Buraya nereye tıklayacaksınız? Şu anahtarın beyaz yerine tıklayacaksınız, yazı yazan. Şuna tıklayın. Ve buna tıklayın. Gördüğünüz gibi Obsidian Boss. Ama çok zor olduğu için şu an oynamayacağım. Ya da oynayayım bir tur ya. Bekleyin, burayı hızlandırmış göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geçemedim. Bu bölüm tek bir şekilde geçilir. O da hiç hepsini açmak. Ha, hiçbir şey almıyorum. İzleyin. Şimdi burayı hızlandıracağım, bekleyin. Evet, videomuz bu kadardı. Bay bay arkadaşlar.